Katil A B D Orta Doğu'dan defol. Katil A B D Orta Doğu'dan defol.
Ülkemizi yöneten başını sarayın çektiği Cumhur İttifakı, İsrail'in İran'a saldırısına Göztepe'li karşı tutumunu sürdürmekte. Savaş bahane ederek içeriye yönelik hamlesini milli güvenlik söylemi üzerine kurmuş durumda. Bu sayede kendilerine muhalefeten, muhalefet eden tüm kesimleri yanına çekmeye çalışırken çekemediklerini düşman olarak ilan etmeye devam ediyor. on altı milyon aşkın emekliye de yine bu gözle bakıyorlar.
Emekliler el ele mücadeleye! Emekliler el ele mücadeleye! Emekliler el ele mücadeleye!
Ülkemizdeki hak, hukuk, adalet, ekonomik kriz ve geçim sıkıntısı başta olmak üzere yurttaşın ve emeklerin en yakıcı sorunlarının üzeri iç cepheyi güçlendirelim söylemiyle örtülmeye isteniyor. Böylece güvenlik ve savaş konseptiyle hem iktidarda kalmanın hem de demokratik olmayan rejimin ömrünü uzatmak için türlü oyunlar yapmaya devam ediyorlar. Artık yeter. Bıktık ayak oyunlarınızdan, entrikalarınızdan.
A K P'den hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak.
Sürekli derinleşen ekonomik krizden en çok emekli, dul, yetim, engelli ve asgari ücretler mağdur durumdayız. Ülkemizde BESAR'ın son verilerine göre açlık sınırı otuz dört bin lirayı, yoksulluk sınırı seksen seksen dört bin lirayı geçmiş durumda. Emekli maaşları ise hala on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Dul ve yetim engelli maaşını söylemeye bile artık dilimiz varmıyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Buradan ülkemizi yöneten başta Cumhurbaşkanı, Maliye Bakanı, Sosyal Güvenlik ve Çalışma Bakanı, tüm milletvekillerine sesleniyoruz. Aldığınız aylık maaşlarınızı emeklilerin, asgari ücretlilerin, yetim, dul, engellilerin maaşlarına kıyaslayarak lütfen bir insani empati yapın. El insaf, el merhamet. Buradan tekrar uyarıyoruz. Bir empati, insanca bir empati yapın diyoruz.
Ülkede adaletli bir gelir dağılımı var mı? Buradan soruyoruz. Bu kıyaslamayla yaptığınız empati adaletli gelir dağılımının olmadığını göstermiyor mu? Şimdi de bir taraftan Temmuz maaş artışlarına da kök maaşta artış yapmayarak emekli maaşlarını aşağıda tutmak için entrikalar ve oyunlar düzenliyorsunuz. Artık yeter. Bizleri kesinlikle hiç kandıramayacaksınız.
Kök hücre yaşatır, kök, kök, kök maaş öldürür. Kök hücre yaşatır, kök maaş öldürür. Kök hücre yaşatır, kök maaş öldürür.
Bu adaletsiz gelir dağılımının sorumlusu ülkemizi yönetenler olarak sizlersiniz. Eğer iki bin sekiz yılında sosyal güvenlik reformu yapıyoruz diyerek emekli maaşı asgari ücretin altında olamaz yasal güvencesini kaldırmasaydınız, kök maaş ve en düşük maaş uygulamasını çıkararak beş bin beş yüz on sayılı yasayı çıkarmasaydınız, zaten bugün en düşük emekli maaşı otuz beş bin kırk bin lira olacaktı.
Emekliler üretti, saray tüketti. Emekliler üretti, saray tüketti. Emekliler üretti, saray tüketti.
Buradan ülkemizi yöneten, yönetenlere bir kere daha sesleniyoruz. İnsani bir empati yapın. İnsani bir empati yapın diye buradan bir kere daha sesleniyoruz. beş bin beş yüz on sayılı yasayı iptal edin ve iki bin sekiz öncesi yasal güvencelerimizi de içeren insanca yaşam haklarımızı yeniden geri verin ve yeniden bir düzenleme yapın. Tek maaş uygulamasını kaldırın. İntibak düzenlemesini hemen yapın.
İntibak yasası çıkarılsın. İntibak yasası çıkarılsın. İntibak yasası çıkarılsın.
Çalışan memurların maaşına yapılan seyyanen artışları verdiğiniz sözün gereği olarak tüm emeklilerin maaşlarına hemen yansıtın. Yüzdelik maaş artışı değil, herkesi de kapsayan adaletli gelir dağılımı düzenlemesini hemen yasalaştırın. Her zaman mücadelemizin önceliği adaletli gelir dağılımı sağlama mücadelesidir. Açlık ve yoksulluk sınırı belli. En düşük emekli maaşını en düşük memur maaşına eşitleyerek buna uygun yasal düzenlemeleri hemen yapın.
Sendikal örgütlenmemizin önündeki tüm engelleri kaldırıp hemen yasal düzenleme yapın.
İnsanca yaşamak hakkımız alacağız. İnsanca yaşamak hakkımız alacağız. İnsanca yaşamak hakkımız alacağız.
Tüm insanca yaşam haklarımız ve demokratik Türkiye taleplerimizi yok saymaktan, soy yok saymakta inat ediyorsanız sonucunu siz düşünün. Unutmayın ki eninde sonunda seçim sandığı mutlaka önümüze gelecek.
Geçim yoksa seçim olsun. Geçim yoksa seçim olsun. Geçim yoksa seçim olsun. A K P'den hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak.
Tüm emeklerin sendikası olarak ülkemizin her yerinde çocuklarımıza, torunlarımıza onurlu bir gelecek bırakmak için insanca yaşam haklarımız, taleplerimiz ve demokratik Türkiye mücadelemizi başarıya ulaştırana dek kararlı mücadelemizi sürdüreceğimizi bilmenizi istiyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Demokratik Türkiye, insanca yaşam. Demokratik Türkiye, insanca yaşam. Demokratik Türkiye, insanca yaşam.
Evet, e, basın açıklamamızı burada bitirmeden önce bir kısa açıklama daha yapmak istiyoruz. Hepiniz de biliyorsunuz.
Hadi alkışla, alkışla.
Siyonizmin, Siyonizmin kalesi İsrail'in, A B D'nin, A B D'nin desteğiyle emperyalist bütün parçalanma süreçlerini sürdürürken aynı zamanda Orta Doğu halklarını kana bulamaktadır. Onun için buna da bir gündem ayırmak durumunda kaldık. Ama buradan siyasi iktidarı, saray iktidarını uyarıyoruz. Bu entrikalarla, bu gündemlerle emeklilerin, emekçilerin, dul yetim ve engellilerin maaşlarını aşağıda tutmak konusunda bu gündemi kapalı tutarak bizleri kandıramazsınız. Onun için biz emekliler ülkemizde mücadelemizi ülkenin her tarafında, sokaklarında daha da yükselteceğiz. Ve buradan çağrıda bulunuyoruz. Emekli maaşlarını yeniden düzenleyin. Adaletli bir gelir dağılımı istiyoruz. Kendi maaşlarınızı bir Hatırlarken bizim maaşlarımızla karşılaştırarak empati yapın, insan olun, insan. Onun için buradan hep birlikte haykırıyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hemen buradan ne istediğimizi bir kere daha halkımızın da emeklerini duymasını istiyoruz. Ne istiyoruz arkadaşlar?
İnsanca yaşamak.
Ne istiyoruz?
İnsanca yaşamak.
Ne istiyoruz?
İnsanca yaşamak.
Alacak mıyız?
Alacağız.
Alacak mıyız?
Alacağız.
Vermeyecekler.
Alacağız.
Alacak mıyız?
Alacağız.
İnsanca yaşamak hakkımız, alacağız.
İnsanca yaşamak hakkımız, alacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Burada basın açıklamamızı bitirmeden önce bize her zaman destek olan C H P İl Başkanımız Talat Yalaz burada. Yine e, Sol Parti İl Başkanı Hüseyin ÖZTÜRK arkadaşımız burada. Meslek odalarının, derneklerin, sendikaların e, bütün temsilcileri burada. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. İyi ki varsınız. E, önce bir duyuru yapmak istiyorum. Daha sonra konuklarımız isterlerse konuşma yapabilirler. Yarın saat on sekizde Odunpazarı Hicri Sezen Parkı'nda Doğa ve Yaşam Platformu'nun bir formu var, etkinliği var. Hepinizi yarın saat on sekizde Hicri Sezen Parkı'na bekliyoruz. İyi ki katıldınız. Başta basın emekçileri olmak üzere destek veren herkese, Eskişehir halkına, güvenlik kuvvetlerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da bizim sayımızı arttırıyorlar. Herkese bir alkış, herkese bir alkış arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Değerli basın mensupları, değerli dostlar, bizler burada sadece protesto için değil, insanlık onurunu, emeğin, alın terinin, insanlığın en kutsal değeri olan emeğin müdafasını yapmak, çığlığına ses vermek için toplanıyoruz. Bizler burada yıllarca istihdama katkı sunan, alın teriyle bu ülkenin topraklarını ıslatan, bu ülkenin tarlalarında, fabrikalarında yıllarca çalışan, yani bu ülkeyi sırtında taşıyıp bugünlere getiren kıymetli emeklilerin bugün iktidar tarafından neye reva görüldüğünü haykırmak için toplanıyoruz.
Yıllarca emek veren emekliler bugün açlığa, yoksulluğa, sefalete ve psikolojik, maddi ve manevi zulme maruz bırakılıyor. Bir devletin büyüklüğü yıllarca kendisini taşımış olan emeklilere verdiği kıymet ve değerle ölçülür. Bu nedenle emeklilerin refahı, müreffeh bir kesim olarak yaşaması bir iktidarın da devletin de namusudur. Bu anlamda iktidarı sadece buna bir ekonomik mesele olarak değil, aynı zamanda onurlu bir mesele olarak bakmaya davet ediyoruz. Aynı zamanda iktidarı bu yıllarca alın teriyle bu toprağı satan emeklilerin hakkı olanı vermeye davet ediyoruz. Emekliler hakkullah istemiyor. Yıllara yayılan emeğinin karşılığını istiyor. Sonbahar, ömrünün sonbaharı olarak, dinlence zamanı olarak geçmesi gereken zamanlarında sefalete, açlığa, yoksulluğa maruz kalmış olarak yaşamak istemiyor. Torunlarına harçlık da verebilmek istiyor. Pazarda pazar çantası boş gezmek istemiyor. Hayatını idame ettirecek, asgari düzeyde geçinebileceği bir maaş istiyor. Bu yönde emeklilerin talebi nettir. En düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenmelidir. Primler sadece iki kere değil, yılda dört kez ve asgari ücret düzeyinde verilmelidir. Bu bile yeterli olmamakla birlikte bunu bile bu emekliye çok gören iktidar otuz bir Mart'ta aldığı gibi emeklilerden en iyi cevabı sandıkta alacaktır. Eğer ki bunu yapmıyorlarsa sandığı emeklilerin ve bu halkın önüne getirmek zorundadırlar. Halka rağmen, emeklilere rağmen, emekçilere rağmen bir ülke yönetilmez. Bu nedenle meşruiyeti sorgulanan iktidar ya üzerine düşeni yapmalı ya da sandığı halkın önüne koyarak güven oylamasından geçmelidir. Yine az önce Ali Paşa Başkan'ın da bahsettiği gibi komşularımızda Orta Doğu'da cereyan eden savaşa da izninizle değinmek isterim. İddia ederek söylüyorum. Türkiye içindeki popülist söylemlerine artık inanmıyoruz. Orta Doğu'da, İsrail'in de, Amerika Birleşik Devletleri'nin de en büyük müttefiki, en büyük destekçisi A K P iktidarıdır. Öyle basına verilen demeçlerle komşularımız üzerindeki bu durumun Türkiye'ye sirayet etmeyeceği gibi bir yanılgıyla hareket ettiklerinde Türkiye içinde ileride kötü sonuç doğurması muhtemel bazı sonuçlar doğuracaktır. Komşusunda huzursuzluk olanın kendinde de huzur olmaz. Bütün çevremiz savaş alanı gibi. Suriye'deki otoriteyi içini boşaltarak İsrail'in hem işgaline hem de hava sahasını rahatlıkla kullanması adına zemin hazırlayanlardan birisi olarak A K P iktidarı artık somut olarak Tepkisini dile getirmeli, söylemlerden ibaret olan tepkisinin yetersiz olduğunu görmelidir. Ben bu itibarla özellikle Tüm Emekliler Sendikası'nın sadece emekliler adına verdikleri mücadeleyle değil, aynı zamanda toplumsal birleşik muhalefeti örgütleme anlamında da, örgütlülüğünün bir parçası olmak anlamında da üstüne düşeni fazlasıyla yaptığından dolayı ve bu anlamdaki desteklerinden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Gelecek güzel günlerde emeğin hiçe sayılmadığı, alın terinin kutsandığı, dinlence çağı olarak geçirilmesi gereken emeklilik çağının müreffeh bir şekilde refah içinde bir toplumda geçirilmesine yürekten inanıyorum. O günlerin geleceğine ve en kısa zamanda geleceğine yürekten inanarak hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Evet arkadaşlar, Sol Parti İl Başkanı da aramızda. O
Birincisi işçi sınıfının sendikal haklarına karşı yapılan e, saldırıya karşı yapılan bir e, eylemdir ve e, bir kazanımla sonuçlandı. İkincisi ise bugün yıl dönümünü yaşadığımız on yedi on sekiz Haziran'daki kamu emekçileri mücadelesinin e, yine sendikal haklarını kısıtlamaya yönelik saldırıya e, karşı yapılan yüz binlerin Ankara sokakları doldurduğu e, günlerdir. Bugün bunun yıl dönümündeyiz ve bugün Tüm Emeklileri Sendikası'nın bu yıl dönümünde e, sokağa çıkmasının anlamlı olduğunu düşünüyorum. İktidar emeklileri haklarını, emeklileri e, vermeyerek emeklileri yok sayıyor. Elinden gelse emeklileri, emekliyi ortadan kaldıracak. Sahte TÜİK rakamları, ondan sonra e, bu kök maaş gibi e, safsatalarla emeklileri açlığa, sefalete mahkum ediyor. Emeklilerin tek çaresi var arkadaşlar. Daha doğrusu hepimizin tek çaremiz var. Bu emekli emekçi düşmanı iktidara karşı yeni Haziranlar yaratmak zorundayız. Geçmişimiz örneklerle dolu. on yedi on sekiz Haziran, on beş on altı Haziran bizim için birer referanstır. Yeni Haziranlar yaratamadığımız sürece bu emekli emekçi düşmanı iktidardan kurtulamayacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Yaşasın örgütlü birleşik mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü birleşik mücadelemiz! Yaşasın örgütlü birleşik mücadelemiz!